Birisi yola çıktı. Bir seferde efendim sahrada bir kulübe gördü. Gece oraya misafir oldu. Oranın sahipleri de eşkıya adam. Bunu hoş ağırladı falan. Halbuki mesele adamı uyutacak, ondan sonra soyacak. Buyur işte yedirdi neyse. Ondan sonra adamın tabii devesi var. Deve çok değerli o zaman. Şimdiki bir Mercedes Jeep kadar. Adamın devesi var, devede erzağı var, vesairesi var. Üzerinde para, altın bir şeyler olur. Adam uyur uyumaz geceliğin sen adamı bağladı kıskıvrak, adam uyandı ama işten geçti. Şimdi çölün ortasında karanlık gecede kim sana yardım edebilir? Kime bağırsan duyar. Yardım isteyeceksin. Yetişin diyeceksin. İmdat bağıracaksın. Allah'a çağır. Yardım istediğinde Allah'tan yardım iste. Celle Celaluhu Allah'a nida et. Allah'a söyle. Ya Rabbi de. Ya Allah de. Ya Rahman de. Ya Rahman e'inni der demez işi bitiririz.
Bu zat yolda bir yere yaya geliyorlar tabii o zaman. Yaya, Afganistan neresi, Şam neresi? Oradan oraya gelirken yaya akşam karanlık basmış, yolu da kaybetmiş. Yolu da kaybedince ne yapayım, ne edeyim, işte yerimde durayım da gün açsın falan da dememiş. Demiş ki kendine göre bir hesap kitap yapmış. Bağdat ne taraf? Bağdat'a niye dönülüyor? Bir sıkıntı olduğu zaman de bakayım. Başına bel sıkıntı gelen işici Abdülkadir Ceylani radıyallahu anh diyor ki işi düşen diyor Bağdat tarafına dönsün, 11 adım atsın, efendim işte Fatiha 11 İhlas neyse okusun, ruhuma hediye etsin, yetiş ya Abdülkadir desin. Allah Allah Allah. O da ne tasarruf sahibi, ne yetkili etkili bir şey ya. Bu zat da 150 sene evvel falan. Bir hesap yapmış, burası Bağdat, o tarafa yönelmiş. Ondan sonra Fatiha-i Şerife okumuş, ruhuna Gavs-ı Azam'ın hediye etmiş, yetiş ya Abdülkadir. Radıyallahu anh. Şimdi Vehhabilere sorsan, uf gavur oldu. Lan ne gavur oldu ya? Müsaade edin, ilacım var, kusura bakmayın. Çok acı bir şey versem size çok fena olursunuz yani. Özenmeyin.
Allah-u Teala'dan başka kimsenin elinden bir şey gelmez. İn ted'ûhum lâ yesma'u duâkum. Dua etseniz onlar sizin duanızı duymazlar.
Ve in semi'u mestecâbû lekum. Duysalar da cevap veremezler. İsteğinizi yerine getiremezler. Ve yevmel kıyameti yekfurûne bişirkikum. Kıyamet gününde de sizin Allah'a onları ortak koşmanıza küfrederler. Sizin şirkinizi inkar ederler. Ondan yardım istesen elinden ne gelecek? Kıyamet günü onlar sizin şirkinizi inkar edecekler.